Selamünaleyküm. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler. Ben Miran Ağırman, karpuz tüccarıyım. Antalya'da sera karpuzculuğunda bu ticareti yapıyorum ben. Geçen sene bir karpuz çeşidiyle tanışmıştık. Arkadaşlar ismini tam vermemişlerdi. Kod 14 olarak bize tanıttılar. Bu sene ismine Broker demişlerdi. Karpuz söbü. İhracatın aradığı karpuz. Ben bunu geçen sene kestim. Kendisinin birkaç gün daha pişmesi gerekiyor. Tam olarak içinin gösteremeyeceğim size ama geçen seneki videolarımdan da belki hatırlarsınız. Kabuk çok inceydi. Lezzet mükemmeldi. İnanın vallahi hala tadı hafızamda yer edinmiş. Söbü bir karpuz. Hani biz kuş gözü deriz. O kadar güzel geliştirmiş ki kasa kendini, pijama desen kendini. Mükemmel. Karpuzun tutumu falan da çok iyi. Yani çiftçi kardeşlerimize bu karpuzu ekin. İhracat söbü çeşidi çok sever. Lezzet olarak da, raf ömrü olarak da, bu şeker oranı olarak da dediğim gibi şu kuş gözü, söbü yapısı, pijama deseni, yemesi, ağza dağılımı, su tutkunu, ağır basması, tonajı, hastalıkta yani mevsim değişikliği ki bu sene 2025 yılı mevsimler çok dengesiz gitti. Bir sıcak oldu, bir soğuk oldu. Yani güneşi özler olduk. Ansızın çok sıcak bir güneş geldi. Buna rağmen bu karpuz böyle geliştiyse düzgün bir iklim şartlarında ne kadar güzel olur. Onu da sizin yorumunuza bırakıyorum. Gerçekten biz bu karpuzu çok sevdik. Geçen seneden de tanışmıştık. Dilerim herkes eksin. Biz de bunun ticaretini yapalım. Satıldığı yerde bizden teşekkür gelsin. Desinler ki Miran 10 numara karpuz yapmışsın. Yani ben bunu ektirmişim 3 tane çiftçiye. Eğer 300 tane çiftçide olsaydı bizim ülkemiz olarak daha iyi bir seviyede olacaktık. Çünkü ihracat söbü karpuz seviyor ve bu karpuz da ona hitap ediyor. Hem desen olarak hem hemen hemen her şeyde bizim için birinci sırada. Çok iyi bir karpuz. Teşekkür ediyorum. Dilerim herkese bunu eker. Biz de bunun ticaretini yapar. Üzerinden birkaç kuruş para kazanırız.